Babam iyi gibi.
Ne dedi?
Seni sordu.
Ne, nasıl yani? İyi mi? Ağrısı sancısı var mı?
Ya ağrısı falan var tabii.
Baban da iyi olduğuna göre artık evimize gidebiliriz. Ha? Sonra yine geliriz.
Hayır, ben burada babamla kalacağım. Siz nereye giderseniz gidin.
Tamam, biz gideriz. Ama sen bu gece burada kalmayacaksın. Şoför abinle birlikte sonra gelirsin, tamam mı tatlım?
Bakarız.
Merak etmeyin Canan Hanım. Ne dedi?
Ağlayıp ağlamadığımı sordu.
Sen ne söyledin?
Ya gözleri falan doldu dedim.
Ha, sen öyle deyince ne yaptı?
Hiç öyle sevindi.
Sevindi mi?
Hı hı.
Ha.
Efendim Karagül geldi.
Bekletmeyin, gelsin.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam Karagül. Buyur, buyur otur. Nasılsın?
Vallahi haberler kötü baba.
Ne oldu?
Zafer herkesi etrafına toplamış.
Nasıl herkesi?
Malatyalı Sabri, Tefeci Behçet, diğerleri. Hepsi birlik olmuş. Üzerine gelecekler.
Buyursunlar gelsinler. Başımız gözümüz üstüne.
Harekete geçtiler bile.
Evin yakınlarına pusu kurmuşlar.
Aman baba ne diyorsun sen? Şakası yok bu işin ha. Bu sefer kalabalıklar.
Sürünün üzerine atılacak kurt sayısına bakmazmış Karagül.
Ne o Canan? Bir yere mi gidiyorsun?
Ben değil, sen gidiyorsun.
Ne demek sen gidiyorsun?
Dayanamıyorum artık Ünsal. Burama geldi. Sen kendini kaybettin. Yaptıklarınla etrafındaki insanlara zarar veriyorsun. Farkında değil misin?
Bana karşı Poyraz'ı mı savunuyorsun?
Mesele Poyraz değil, mesele sensin.
Saçmalama Canan, rica ederim.
Ben mi saçmalıyorum? Bir düşün istersen. Kızın tedavi görüyor. Damadın vurulup hastanelere düşüyor. Torunun perişan. Ben, karın çıldırmak üzereyim. Hangimiz saçmalıyoruz acaba?
Tamam Canan, konuşalım. Lütfen. Haklısın. Özür dilerim.
Özür dileme. Yapıp yapıp özür dilemenden nefret ediyorum.
Canan lütfen.
Of!
Ben müsaade istiyorum. Eğer bir emrin olursa haber ver baba.
Müsaade senin Karagül. Bir şeyi duyar görürsen haber et.
Eyvallah. Sen merak etme.
Demek hepsi bir olmuşlar, bizi bitirecekler ha? Baba bana sorarsan yaşatmayalım hiçbirini.
Baba istersen tek tek çökelim hepsine.
Yapacağız, yapacağız. Hepsini yapacağız. Ha siz bu gece ayrılmayın bir yere. Taşkafa hala hastanede değil mi?
Evet baba.
İyi. Söyle ayrılmasın bir yere. Sen de bu gece ayrılma Sema. Eğer eşya falan gerekiyorsa Sefer götürüp getirsin seni. Duydun mu beni?
Duydum baba. Duydum.
Ya ne oluyor, ne bu halin sizin?
Bir şey yok baba. Olanlara şaşkınız sadece.
İyi. Ya şimdi az müsaade edin bana.
Birazdan doktor bey kontrole gelecek.
Tamam, bekliyoruz. Teşekkürler.
<clears throat> Sinan nerede?
Seni gördükten sonra rahatladı. Yattı uyuyor şimdi. Yaptığın şeyin ne kadar aptalca bir şey olduğunu farkındasın değil mi? Bir de yanında Sinan'la. Bravo.
Boş ver şimdi ya. Bak yine beraberiz.
Şimdi çok uzaklarda olabilirdik. Hem sen de şu halde olmazdın.
Çok uzaklarda olsaydık. Şimdi dönüş yolundaydık.
Niye?
Babanın cenazesi için.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.